Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün kendime yapmadığım alışverişle başlıyorum. Ee, genel Hakan'a alınmış şeyler. Şöyle bir tane Slazenger'ın bu arada. Eşofman altı. Bu yüz seksen dört liraydı. Ee, geçenlerde de böyle Slazenger'dan yine bir e, alışveriş yapmıştık. O zaman da çok memnun kalmıştım. Umarım olur bu Hakan'a. Sonrasında Hakan'ın mont ihtiyacı vardı. Şöyle bir mont siparişi verdik. Bu da gayet kaliteliydi. Bir alana hatta bir bedavaydı. İki tane aldık o yüzden. Şöyle de iki tane mont var. Bunları hemen asacağım ki e, Tyson tırmalayabilir o yüzden. Şöyle montu göstereyim. Gayet kaliteli fiyatına göre. Yalnız bunu bir yerde düşürmüşler herhalde. Bir de şöyle e, sivit aldım. O kadar. Hiçbiri diyorum ya bana ait kargolar değil. Ben e, biraz önce eve geldim. Ondan sonra market alışverişi yapmıştık. Market alışverişlerini <laughs> yerleştirecektim ama öncesinde dinlenecektim. Kargonun geldiğini gördüm. Neyse dedim hadi kargonun videosunu da çekeyim. Sonra dedim biraz uzanırım. Ama ben e, uzanmak ne mümkün. Tyson şu an oturma odasının koltuğuna, yerine, halısına kusmuş. <laughs> O yüzden e, ben de koltukları aslında uzun zamandır silmek istiyordum. Herhalde artık farz oldu. Şimdi ben onları e, bir şey olmasın diye detaylı bir şekilde silmeyeceğim. Silip mendille aldıracağım. Sonrasında e, artık akşam kovamı suyumu hazırlarım. Herkes yattıktan sonra şöyle koltukları da bir silerim. Sadece Tyson'ın batırdığı yerler değil, Nilhan kalemizi yapmış. Ondan sonra ne onun ismi?
Yiyecek yapmış. Aklınıza gelebilecek her şey var şu an koltuklarda. Sadece bu olayı erteliyordum. Hatta bugün iş yerinde dedim ki koltuklarım çok pis. İşte arkadaşım dedi halı yıkamam var, yıkasana. Ona dedim kuvvet lazım. Yani yıkamaya gücüm yok ama mutlaka silmeliyim artık. Yani bugünden sonra farz oldu. Şu kısma çıkartmış. Nilhan da burada dün kağıt kesmiş. Yani ben e, dün süpürdüm buraları. Her yeri tertemiz yaptım. Ama yine anlayacağınız aynı şekilde. Burayı odası gibi kullanıyor Nilhan. Şunları da atayım bari. Şuradan başlayayım temizliğe. Dediğim gibi bunları bir şeyle aldırmam lazım. Slip mendille. Sonra detaylı temizliğine girerim. Ben dinleneceğim dedikçe bir yerlerden iş çıkıyor. Neyse, en azından üstünden aldırdım. Yalnız hiç içim sinmiyor. Şimdi ellerimi yıkayıp geldim. Ee, birazcık dinleneceğim, evet. <laughs> Dinleneceğim, ondan sonra beraber kaldığımız yerden işlere devam ederiz. Bitmiyordu. Ne, Hakan'ın dediği gibi ne elin işi ne evin işi diye. Aynen öyle. İkisi de bitmiyor arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. Her zamanki lafım.
Evet, çaydanlığın içi bakın pırıl pırıl oldu. Azıcık toz deterjan ve ocakta kaynattım. Çöp gelmiş. Şöyle onu da atalım. Yağdanlıklarımı yıkadım. Ondan sonra karşı duvarı sildim. <laughs> Artık kendim görünebiliyorum. Ocağı ellemedim çünkü daha Hakan gelmedi. O biraz sonra yemek yer. Bir orası kaldı. Ben artık dinlenmeye geçebilirim. Sarmaları sardım. Şükürler olsun bitti. Dibinde yaprak var. Şimdi üstüne birazcık yağ gezdireceğim. Sonra tekrar yaprak kapatacağım. Sonra da artık pişirmeye başlayacağım. Suyu falan da ısıttım. Bayağı derin bir tencere. Üçüncü sırada şu kadar şöyle şu kadarcık oldu yani. Bize yeterli zaten. Şimdi hemen bunu bir pişirmeye başlayayım. Bayağı yordu beni alışık olmayınca. Ama böyle kalem gibi oldular. Hep ince yaprakları seçtim. Kalın damarlılara şey yapmadım. Tam geldi içte. Süper oldu yani. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bu videoları çekeli bir dört beş gün oldu herhalde. Mutfağı falan temizlemiştim. Ondan sonra misafirim gelecek diye söylemiştim. Annemler bendeydi. Daha doğrusu annem hala bende. Babamla kardeşim döndüler. Salı günü Konya'daydık. Ondan sonra dün çarşambaydı galiba. Babamla Zeynep döndü. Annem bizde kaldı. Yarı yıl tatiline gireceğiz. Bizim de bir haftalık iznimiz var. Öyle olunca beraber vakit geçirelim dedik. Bugün de e, İki saat dersim vardı. Gittim geldim. Ondan sonra yemeğimizi yedik, çayımızı falan içtik. Şimdi dedim ki durun dedim, videomu bir düzenleyeyim. Günlerdir var video ama ben bir türlü elim erip de düzeltemedim. Dünden beri çamaşırlarla uğraşıyorum. Kaç makine yıkadım bilmiyorum. Son makineye attım. Şimdi onlar kuruyor. Biraz sonra da onlar çıkar. Onları yerine yerleştiririm. Bir sürü de ütüm oldu. Yani anlayacağınız yoğun bir hafta geçirdim. Ee, yarın yine iş var. İşe gideceğim. Bugün sadece diyorum ya çamaşırlarla uğraştım falan. Böyle işte ocak çok kirliydi. Onları falan temizledim. Yani e, sağlığım da şükürler olsun öncekine göre çok çok iyi. En azından e, kendimi iyi hissediyorum. Yani halsizliğim kalmadı. Ama yine böyle ufak tefek işte boğaz ağrısı, burun akıntısı falan oluyor. Buna şükür olsun. Öyle e, bugün inşallah videoyu yetiştirebilirsem bu akşam atacağım. E, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.